Bak bak Öykü geliyor. Hadi bakalım Öykü gelsin, Öykü'ye bir sürpriz yapalım. Öykü merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın anneciğim? Nasıl geçti okul?
Güzel.
Güzel mi? Hadi bir bakalım nereye gidiyoruz. Sana bir sürpriz yaptık.
Bilmiyorum.
Hadi bir tahmin et. Ege biraz yardım et ablaya. Hadi Öykü bak bakalım. İlk arkadaşlarına da merhaba de.
Merhaba.
Hadi bakalım nasıl nasıl geçti okulun, anlat biraz.
Güzel de nereye gidiyoruz?
Ee, sen tahmin et. Sence sizin sence sizi nereye götürüyorum?
Çarpışan arabaya. Çarpışan. Parkur A V M.
Parkur A V M. Evet, Parkur A V M'ye gidiyoruz. Tamam o zaman Parkur A V M'de görüşmek üzere de.
Parkur A V M'de görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bugün Parkur A V M'ye gelmiştik. Videonun yarısını çektik ve şimdi devamını yapıyoruz.
Beğendin mi sana olan sürprizimi? Nereye gidiyoruz?
Evet. Parkur A V M.
Parkur A V M. Bugün Parkur A V M'deyiz ve oyun katındayız. Bakalım Öykü ve Ege neler yaşayacak, çok merak ediyorum.
Ama bak.
Öykücüğüm, geldik mi Parkur A V M'ye?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi bizi götür şimdi oyun katına. Hadi gidiyoruz. Koş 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 koş. Bekle bekle, yetişemiyorum sana Öykü. Bekle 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 bekle. Hadi devam devam. Çıkıyor muyuz? Bir kat daha mı çıkacağız? Hadi Öykü. Öykü yavaş, Öykü yavaş, yetişemiyorum sana.
Baba.
Tamam. Hadi bakalım. Bir kat daha mı? Hadi bakalım.
Baba valla.
Aman Allah'ım. Hadi çıkalım. Ege, Ege geri kaldı. Ege koş, Ege koş. <laughs>
Geldik.
Geldik mi? Bakalım. İlk neye binmek istiyorsunuz?
Çarpışan otaya.
Çarpışan oto. Hadi bakalım.
Sonra çiftçiye sonra toplar.
Tamam. Ege. Ege'yi de bekleyelim.
Toplar.
Ege, neye binmek istiyorsun?
Toplara.
Toplara.
Çarpışan.
Çarpışan oto, toplar.
Yok. Toplara diyorlar.
Toplara diyorum ha.
Ama top neyse.
Hangi toplar? Hangi toplar? Göster hadi.
Gitmiştik ya biz. Hayır.
Gitmiştik. Bakalım. Öykü.
Neye binelim? Hadi karar verelim. Evet arkadaşlar, biz Bursa'da Parkur A V M'deyiz. Eğlenmeye geldik. Bakalım bugün neler yaşayacağız. Çok merak ediyorum.
Hadi buna binelim mi?
Buna mı binelim?
Hayır.
Hadi gel sıraya geçelim.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Hadi ilk önce toplara. Hadi.
Hangi toplar?
Baba.
Öykü hangi toplar? Ha bunlar. Hadi bakalım.
Ben de gireceğim anne.
Tamam gir tabii ki de. Ver bakalım.
Hadi gir. Oraya dur. Bir, bir ben tutacağım. Bir sen. Bas.
<laughs> Öykü güzel mi? Öykü içerisi nasıl?
Güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Arkadaşlarına bize biraz anlat.
Buraya geleceğim.
Öykü hadi biraz anlat bakalım. Hem oyna hem anlat.
Buraya geleceğim. Sıra var. Ana kapatacağım. Dışarı çıkıyor. Aa, baba.
Ege at içine at, at çabuk çabuk hızlı ol da. Hızlı da.
Gidiyor. Baba çok eğlenceli. Gidiyor.
Öykü nasıl gidiyor?
Güzel. Tepesinden atlasın.
Hadi çabuk hızlı hızlı hızlı.
Bitmek üzere. Yarısından atlasın.
Öykü. Öykü arkadaşlarına bir bay bay yap ya.
Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz.
Anne ne diyorsun?
Evet. Tamam devam et. Ben seni çekiyorum anneciğim. Öykü kardeşiyle yarışıyor. Bakalım kim kazanacak. Öykü üç, Ege sıfır. Hadi Ege.
Ben mi oynayayım? Hadi bakalım.
Ege pes etti. Öykü babasıyla yarışmaya devam ediyor. Bakalım Öykü mü yenecek babası mı?
Olsun Öykü, sen dörtsün anneciğim. Babam bir. Aferin sana. <laughs> Ege sen niye pes ettin? Ege sen niye pes ettin?
Ege çek elini Ege. Ege çek elini. Ege çek elini. Ege çek. Ege çek. Ege çek.
Hadi Öykü, hadi Öykü. At artık. <laughs> Ege oyunlarını bozdu, taşı aldı. Ege niye oyunlarını bozuyorsun Ege? He? Niye oyunlarını bozuyorsun? He? Küçük afacan. Bekle dur. Oyunları bitsin. Bakalım kim yenecek, çok merak ediyorum. Öykü, baba iki oldu. Evet, sen de beş. Öykü, baba üç oldu. <laughs> Afacan Ege durmuyor. Hep kendi istediğini bilmek istiyor. Öykü altı oldu. Babası üç. Öykü. Oo, Öykü. <laughs> Fırlattın Öykü. <laughs> Ege tekrar oyuna geri döndü. Ve Öykü bir gol daha attı. Yedi oldu. Afacan Ege. Ve Öykü sekiz.
Ne oldu?
Ne oldu? Öykü dokuz.
Ama
Kayboldu bitti mi? Aa bitti. Kim kazandı?
Ve bu oyunun galibi Öykü.
Öykü kazandı.
ay
Öykü.
Allah.
Öykü neydeyiz?
çarpışan
Ve babayla Ege'ye vuruyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Öykü. Öykü, Öykü nasıl gidiyor? Öykü sür, direksiyonu sen sür anneciğim.
Ver anne.
Ben seni çekeceğim, sür.
Al.
Evet.
Al sana baba.
Ege ile baba.
Al. Al sana baba. Al.
Öykü. Çarpışan. Ah. Öykü, Öykü.
Anne. Anne.
Ve Öykü Ege'nin ısrarı üzerine bu küçücük, bu küçücük arabaya bindi.
Anne. Öpücük yata dur.
<laughs> Öykü nasıl? Mutlu musun Öykü?
Bip bip.
Ege, Ege sen mutlu musun?
Bakayım. Öpücük gidiyor.
Tabii Öykü için bunlar biraz küçük geliyor ama kardeşini kırmadı.
Gidiyor.
Kardeşiyle birlikte bindi. Öykü, Ege bir bay bay yapar mısınız? Öykü, neye bindin anneciğim?
Baya buya.
Öykü, o bir uzay aracı mı?
Bak buya.
Uzay aracı mı Öykü? Bakar mısın? Nasıl bir şey merak ettim. Öykü ile Ege anlaşamadıkları için farklı şeylere bindiler. Ege yine bir yerde araba buldu tabii ki de. Araba sürüyor.
Ege sür sür sür.
Keep to your own lane.
Ege arabaları seviyor.
You are such an excellent
Araba sürüyor. Öykü de uzay aracında.
It's raining. Turn on the wipers. You are such an excellent truck driver.
Ege düt düt.
Üç
Buradan buradan bak bizi çekti.
Keep to your own lane.
Öykü nasıl, keyifli mi? Keyifli mi? Arkadaşlarına bir şey demek ister misin? Burayı seviyor musun? Onlar da gelsinler mi? Ay kafa sallamıyorsun.
Evet.
Gelsin mi arkadaşların da?
Evet.
Keyifli mi burası?
Truck
Güzel.
Çok mu güzel? Tavsiye edersin yani, öyle mi? Neresi bu geldiğimiz yer?
Parkur abi.
Parkur A V M. Peki. Arkadaşlar biz tavsiye ediyoruz. Burası gayet güzel. Birçok oyuncağın olduğu bir yer. Parkur A V M, Bursa'dayız. Ve biz çocuklarla geldiğimizde çok keyif alıyoruz. Tavsiyemizdir.
Abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Bir daha buraya gireceğiz. Hoşçakalın. Baba.
Sen de hoşça kalın de Ege. Sen de hoşça kalın de. Hoşça kalın.